Hepimiz hakikate talibiz. Aslında kalbimizin en derininde tek aradığımız şey o. Ama hakikat, siyah beyaz netlikte değil. Zıtların iç içe geçtiği, karmaşanın içinden açılan bir yol. Hakikat tek boyutlu, kolayca doğru yanlış diye ayrılabilen bir şey olsaydı, yolculuk bu kadar sancılı olmazdı. Bu yüzden hayat bazen karışık, insanlar bazen çelişkili, duygular bazen anlaşılmaz. Çünkü her şey bizi tek doğruya değil, hakikatin bütünlüğüne götürmek için var. Biz bir yandan iyiyi seçmeye çalışırken, kötülükle yüzleşiriz. Bir yandan doğruya sarılırken, yanlışla sınanırız. Bir yandan ışığı ararken, karanlık bizi zorlar. Bu zıtlıkların hepsi boşuna değil, ruhun olgunlaşması için gerekli. Karmaşa dediğimiz şey, aslında zihnin anlam veremediği ilahi denge oyunudur. Bizim için düzensizlik gibi görünen şey, daha yüksek bir düzenin içinden işliyor.